Herkese merhabalar, günaydınlar. Galatasaray'ın muhtemel ilk 11 kadrosu hakkındaki videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın 2025-2026 sezonları arasındaki Galatasaray'ın muhtemel kadrosu, Avrupa'daki maçlarındaki kullanacağı kadro şeklinde yorumlarımızı yaparak Galatasaray'ın kadrosuna bakacağız. Galatasaray'da gerekli olan transferlere, Galatasaray'ın beklediği transferlere, beklediği mevki transferlerine bakacağız. O zaman sizi hiç yavaştan bekletmeden başlayalım. İlk başta Galatasaray'ın şu anki kadrosuna bakalım. Kalecilerde Güven, Günay, Batuhan, Jankat var. Şu an bunlardan Güney'in kalacağı kesin. Çünkü şu an az kaleci olarak geçiyor. Ve daha yeni bir transfer gelmedi. Batuhan'ın gideceğini düşünüyorum. Batuhan güzel, 26 yaşında bir oyuncu. Onun gideceğini düşünüyorum. Jankat'ın kalacağını düşünüyorum. Geçen sezonda kalmıştı. Batuhan gitmişti. Batuhan'ın tekrar gideceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim defans oyuncularına. Stoperlerde Davinson Sanchez, Victor Nelsson, Carlos Cuesta, Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, Metehan Baltacı. Cuesta zaten ben defans olarak çok saymıyorum. Onu daha çok solda oynatmasını tercih ediyorum hocanın veya sağda. Aslında çok asıllı bir oyuncu. Her tarafta oynayabilecek bir oyuncu ama biraz çaba göstermesi lazım. Victor Nelsson'un kalacağını düşünmüyorum. Abdülkerim Bardakçı kalacaktır. Genellikle oraya bir transfer bekliyoruz. Onu zaten konuşacağız. Kaan Ayhan değerli bir oyuncu. Defansta değil de genelde sağda biraz değerlendirmesini bekliyorum. Aşağıda da görüyorsunuz zaten sağ beklerde almışım onu. Çok yönlü bir oyuncu. Sağda da oynayabiliyor. Defansta da oynayabiliyor. Metehan Baltacı'nın da kalacağını düşünüyorum. Genç bir oyuncu. Defans için katkılı olabilecek bir oyuncu. Onun yanında sol beklere gelelim. Sol beklerde İsmail Jakobs, Eren Elmalı, Derin Kön, Kazımcan Karataş. Burada da güzel aslında. Jakobs bence iyi. Yine sol bekte. Jakobs'la Elmalı bence çok güzel taşıyacaklar. Kön gitti. Kazımcan Karataş'ın gideceğini düşünüyorum. Onun yanında sağ beklere geldiğimizde Jellert var. Sağ beke güzel bir transfer olmasını bekliyorum. Kaan Ayhan'ın kalacağını ve Jellert'in büyük ihtimal gideceğini düşünüyorum ama devre arasında gideceğini düşünüyorum. Orta saha oyuncularına geldiğimizde Lucas Torreira, Mario Lemina, Berkan Kutlu, Eyüp Aydın, Efe Akman, Baran Akkas, Gökdeniz Gürpüz. Bunlardan yani gidecek oyuncunun görmüyorum. Gidecek oyuncuyu görmüyorum şu an. Eyüp Aydın değerli bir oyuncu. Efe Akman değerli. Yani oynatmaz ama takımda bulunması gerekiyor genç takım kontenjanından. Baran Akas, Gökdeniz Gürpüz. Bunlardan gideceğini düşünüyorum. Bunların gideceğini düşünüyorum. Çünkü bence kadronun ofansif orta sahası zaten çok iyi. Nicola Zaniolo, Gabriel Sara, Saraçanlas. Gabriel Sara zaten orayı taşıyan bir oyuncu. Oraya da bir tane transfer bekliyorum. Çünkü Sara eğer bir şey olursa zaten bir tane numaramız var ve Sara her tarafa dağıtabilen bir oyuncu. Defans orta sahada da Lucas Torreira ile Merih Demiral taşıyabilecek bir oyuncu orayı. O yüzden defansın da, defansif ortalığında çok iyi olduğunu düşünüyorum. Kanatlara geldiğimiz zaman da Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün, Leroy Sané, Ronald Sallai, Yusuf Demir, Ali Efe Gördek. Şimdi buradan hangisinin gideceğini düşünüyorum. Ali Efe Gördek genç bir oyuncu diye biliyorum. Onun gideceğini düşünmüyorum. O yine takım kontenjanından kalacağını düşünüyorum. Yusuf Demir hakeza bence gideceğini düşünüyorum. Sallai çok yönlü bir oyuncu aslında. Kanatlardan da kalabilir diye düşünüyorum Salah'ı. Biraz değerlendirebilecek diye düşünüyorum Avrupa maçlarında ve Anadolu maçlarındaki gruplarda. Çok derbilere çıkartacağını sanmıyorum ama Anadolu'da bir görecek. Ona göre de Avrupa maçlarında veya eğer gidersek grup grup aşamalarında değerlendireceğini düşünüyorum Salah'ın. Santraforlara gelelim. Mauro Icardi, Alvaro Morata. Morata zaten gidiyor. Onu şu an bir şey diyemeyeceğim. Victor Osimhen, Ahmet Kutucu, Eren Aydın. Bunlardan Alvaro Morata ile Eren Aydın'ın gideceğini düşünüyorum. Ahmet Kutucu kalacak, Mauro Icardi kalacak, Victor Osimhen kalacak. Eren Aydın'ın da kalacağını düşünüyorum ama belli belirsiz bir oyuncu. O yüzden şu an tek bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi geçelim aldığımız transferlere ve beklediğimiz transferlere. Aslında biz nerelere transfer bekliyoruz? Bakalım. Leroy Sané bize 75 milyon euroya gelmiş. Aa, pardon, pardon, pardon. Burada çok büyük bir hata var. 75'i Osimhen, Leroy Sané'yi bedelsiz aldık. Sağ kanatta oynuyor. Yanlışlık olmuş. Bedelsiz aldık. Şu an güzel bir oyuncu. Aslında kiralama bedelimiz de iyi. Beklediğimiz transferlerde kaleci, stoper. Burayı hemen geçeyim. Yanlışlık var çünkü ben burayı da düzeltemiyorum. Beklenen transferlere gelelim. Beklediğimiz transferler kaleci, stoper ve bek, orta saha bekliyoruz. 3 yerde transfer bekliyoruz. Onun dışında nerelerde transfer bekleyebiliriz? Orta saha dedik. Orta saha dışında sağa sola beklere de transfer bekleriz. Sağ beki söylemiştik zaten. Kalecilerden başlayalım. Kalecilerden bir tanesi Ederson. En beklediğimiz transferleri en başa koydum. Kalecilerden en çok beklediğimiz transfer Ederson. Fenerbahçe'nin de ilgisi olduğu söyleniyor ama Galatasaray'a daha yakın olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında ikinci beklediğimiz transfer Donnarumma. Bu transferin olacağını çok sanmıyorum. Çünkü PSG ile yani Şampiyonlar Ligi kazanmış bir kaleci. PSG'nin de ondan ayrılma ihtiyacını düşünmüyorum aslında. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde çok gösterişli bir maç geçirdi. Ama geleceğini sanmıyorum. İmkansızlık başarıdır bence. O yüzden bence geleceğe yakın bir oyuncu.
Çok da yetenekli bir oyuncu. Onun dışında Alisson Becker. Onun da geleceğini sanmıyorum. Ama gelirse de değerlendirilebilecek bir oyuncu. Ederson mu Alisson mu derseniz tabii ki de Ederson derim ama Alisson da şu an Liverpool açısından bence kalması beklenen bir oyuncu. Şu an öyle bir söylentiler var. O söylenti olduğu için onu ekledim. Yoksa geleceğini sanmıyorum. Gelelim stoper ve beklere. Bek olarak bence stoper değil bek olarak Singo bekleniyor. Singo güzel bir oyuncu. Eğer maçlarını izlediyseniz gerçekten Lig 1'de çok güzel bir oyuncu. Oynuyor ve oynamayı da çok seviyor. Sağdan orta açabilecek, orta açabilecek, o pozisyon yaratabilecek bir oyuncu. O yüzden bence beke getirilirse çok umut verecek bir oyuncu. Ama çok da değerlenecek bir oyuncu. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey var. İmkansız gibi bir şey oluyor şu an Singo'ya. Çünkü Monaco bırakmak istemiyor. Çünkü onlar da Avrupa'ya gidecekler. O yüzden bırakmak istemiyorlar. Onun dışında stopere Akanji bekleniyor. Maaş konusunda tam anlaşmaya varılmadı. Yani maaşta varsalar bile kulüple anlaşmaya varacaklarını çok sanmıyorum. Çünkü Akanji bence yedek stoper olarak bence çok iyi bir oyuncu. Şampiyonlar Ligi finalinde de zaten çok iyi bir oyuncuydu. O yüzden çok şey olacağını sanmıyorum. Onun dışında Kim Min-jae var. Bunu da imkansızlar en sona koyduğumu söylemiştim. Bu oyuncunun geleceği ihtimali yok. Çünkü Bayern Münih de gerçekten güzel bir sezonlar geçiriyor. Geçen sezonu saymayalım. Ondan önce çok iyi bir sezon geçiyordu. Bu sene de takım kötülüğünden büyük ihtimal öyle düşünüyorum. Bir şey olamadı. Bu sezon çok iyiydi zaten. Adamlar ligi kazandı. Ama biraz kendini gösteremedi bu sezon. Ama gelmesi beklenmiyor. Çünkü gerçekten güzel bir oyuncu. Değerlenebilecek bir oyuncu. Onu ellerinde bekletiyorlar. Orta sahaya gelelim. Orta sahada İlkay. Onun dışında Liverpool'dan bir oyuncumuz var. Onun dışında da böyle. Ya gösterebileceklerimi hemen göstereyim çünkü hızlıca gitmem lazım. Dakikamız azalıyor. Birazdan canlı yayın başlayacak. Hemen ilk 11 kadrosuna gelelim. İlk 11'lerde kaleden başlayalım. Kaleye Ederson düşünülüyor. Tekrar söylemiştik zaten bunu. Ederson'un geleceğini söylemiştik. Ederson gelirse gerçekten Muslera'nın yerini kapatabilecek bir oyuncu. Gelirse oynar. Gelmezse de yerine bulunabilecek bir transfer. Yani bence Ederson'un yerini kapatamaz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bir oyuncu. Ama gelirse Muslera'nın her şeyinden daha iyi olabileceğini düşünüyorum ben. Onu geçtim. Sanchez. Stoperlerde Sanchez'le Abdülkerim'i düşünüyorum. Yani şu an çok stoper düşünmüyorlar diye düşünüyorum. Sağ bek biraz daha düşünüyorlar. Kafaya yatkınlar. Şu anki muhtemel kadro böyle gözüküyor. Çünkü Akanji ile varmadılar. Kim Min-jae ile varmadılar. Yani düşündükleri transferler neler acaba diye düşünüyorum. Hemen sağa geçelim. Singo. Singo'yu imkansız bir oyuncu olarak görüyorlar. Ama bence imkansız bir oyuncu değil.
Bence gelebilecek bir oyuncu. Gelirse de oynayabilecek bir oyuncu. Tekrar söylüyorum. Onun yanında sol bekte Eren Elmalı'yı söyleyebiliriz. Geçen sezonu çok iyi oynadı. Trabzon'dan aldığımız bir oyuncu devre arasında geldi. Devre arasında gelmesine rağmen çok fazla gol katkısında bulundu. Onun için Avrupa maçlarında da ligde de o ilk 11'de beklediğim bir oyuncu. Onu geçelim. Lemina. Lemina da çok güzel bir oyuncu. Gerçekten Torreira ile beraber, hatta Torreira'yı da gösterelim. Torreira ile beraber alan yaratabilecek bir oyuncu. Defansa hem ortaya hem forvet arkasına, yani her tarafa böyle bir katkı sağlayabilecek bir oyuncu bu ikisi. Torreira Negeza aralardan sıyrılması, orta açması veya gole çevirebilmesi çok güzel bir avantaj bizim için. Şimdi gelelim ofansife. Ofansif orta sahamızda Sara var. Top dağıtıcı olarak bilebiliriz o Sara'yı. Geçen sezon orta denilecek kadar iyi oynamış bu oyuncu. Bu sezonda yine Avrupa maçlarında bekliyorum. Onun yerine yedek bir 10 numara olacaklarını düşünüyorum. Çünkü biraz Sara'nın belli belirsiz bir şey olduğu için bir maç oynayıp bir maç oynayamaması, yani bir maçta parlayıp bir maçta parlayamaması bence Okan Hoca'nın çok dikkatini çeken bir detay. Onun dışında sağa gelelim. Sağa yeni transfer Leroy Sané var. Onun dışında sola gelelim. Solda da Barış var. Zaten bunlar beklenen şeyler. Sané'yi aldın, oynatmamazlık yapamazsın. Sağa çekeceksin. Barış da zaten hep oynadığı gibi solda oynayacak. Ortaya da Osimhen'i koydum. Mario Icardi'nin geldiği durumda ne yapabiliriz? 4-4-2 yapabiliriz. Ortalayan bir tane kestirebiliriz. Mesela Torreira, Lemina üçlüsü oynanır. Sara geri çekilir. Onun gibi düşünebiliriz. Öyle oyunlar oynayabiliriz. Hatta olmadı Singo'nun yerine başka birisi koyup ortaya Sara'yı koyup Lemina'yı sola çekmemiz gerekebilir. Garip bir dizilim yapacağını düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bugün Galatasaray'ın ilk 11 hakkında böyle konuştuk. Sizin beklediğiniz ilk 11'ler nedir? Onları da açıklarsanız çok sevinirim. Videonun sonuna geldik. Yarın da Altın Eldivenler diye bir seri başlatılıyoruz. Onun dışında bir sürü yeni içerikler gelecek. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.